Zeytinyağlı kabak yemeği tarifi. Havalar ısınınca ağır yemekleri bırakanlar, diyet yapanlar, sağlıklı beslenenler. Bu tarif tam size göre. İhtiyacımız olan malzemeler 4-5 adet kabak, 1 orta boy ince doğranmış soğan, 3-4 diş doğranmış sarımsak, 1 büyük boy kabuğu soyulup doğranmış domates, ince kıyılmış 3'te 1 demet dereotu, 4-5 yemek kaşığı Hayfene Natürel Sızma Zeytinyağı ve bu tarifin lezzetini uçuracak Hayfene Ege Otlu Sarımsaklı Tuzlu Çeşni. İlk olarak kabaklara şekil vererek başlayacağız. İyice yıkadığınız kabakları soyacağın tırtıklı tarafıyla ince çizikler atarak şekillendirin. Tırtıklı soyacağınız yoksa aynı işlemi bir çatal yardımıyla da yapabilirsiniz. Tüm kabaklara aynı işlemi uyguladıktan sonra kabağın baş ve sap kısımlarını keserek dikeylemesine önce 2'ye sonra 4'e bölün. 4'e böldüğünüz kabakları bıçakla 1-2 santim kalınlığında küpler olacak şekilde doğrayın. Bu yemekte seçeceğiniz kabaklar ne kadar ince olursa o kadar iyi olacaktır. Kabakları güzel ve şekilli doğradıktan sonra kenara alın. Tencereyi ocağa alarak zeytinyağını ve incecik doğranmış kuru soğanı ilave edin. Aromasını zeytinyağı ile güzelce verebilmesi için sarımsakları da bu aşamada ekleyebilirsiniz. Orta ateşte soğan ve sarımsağı yakmadan yavaşça kavurun. Soğan ve sarımsağın kokusu çıkıp güzelce kavrulduktan sonra doğradığınız kabakları tencereye ilave edin. Kabakları çok öldürmeden 1-2 tur kavurduktan sonra doğranmış domatesi ve Hayfene Çeşnili Tuzlar serisinden Ege Otlu Sarımsaklı Tuzlu Çeşni'yi tencereye ilave edin. Yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Kendi değirmeninden taze taze çektikten sonra Ege otlarıyla lezzetlendirdiğimiz yemeğimizi bir tur daha karıştırıp pişmesi için kapağını kapatalım. Kabaklar piştikçe suyunu vereceğinden ekstra su ilavesi yapmanıza gerek yok. En kısık ateşte yaklaşık yarım saat orta ocakta pişirin. Kabak çok hızlı pişeceği için yüksek ateşe açmanıza gerek yok. Yemeğimiz piştikten sonra ince kıyılmış dereotunu tencereye ilave ederek kapağını tekrar kapatalım. 5 dakika böyle dinlendirelim. Dereotu bu şekilde sıcağıyla lezzetini ve aromasını yemeğe verecektir. Son aşamada dereotuyla yemeğimizi güzelce karıştırarak servis tabağına alıp servis edebiliriz. Servis öncesi üzerine biraz daha natürel sızma zeytinyağı gezdirirseniz bu dokunuşla çok büyük fark atacaksınız. Tarifimizi beğenmeyi, abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.